Herkese merhabalar, ben Cem Kaan. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Satranç dünyasında olaylar, skandallar bitmek bilmiyor arkadaşlar resmen. Hemen sizlere şu anki Twitter e, hesabımı paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, Twitter hesabımdaki en son e, tweetimde şu şekilde görüyorsunuz. E, satranç dünyası iki dakika rahat dur be kardeşim diye, diye bir devam eden tweet e, attım. Bu e, ilk önce Hikaru Nakamura'nın e, tweetine bakalım. Nakamura diyor ki Vladimir e, işte bir şeyler diyor. Ben direkt İngilizcesini okumayacağım. Türkçesini okuyacağım. Vladimir benim e, oynadığım oyunların listesini yansıtan bir e, şey tabloyu e, söylemiş diyor. Gerçekten beni hile yapmakla mı suçluyor? Ve e, Levitov Chess, bu Rus kanalı, Rus YouTube kanalı Kramnik'in hilecileri e, paylaştığı hile ile ilgili çalışmalarını e, o Levitov kanalından aktarıyor Vladimir Kramnik. Vladimir Kramnik kim? Eğer duymadıysanız eski dünya şampiyonlarından bir tanesi. Bayağı efsane bir oyuncudur. Ve sonrasında Jan Nepomniachtchi'yi etiketleyerek sen de bu e, suçlamalara dahil mi oluyorsun? Onun bu e, garbage, çöp, saçma sapan tweetini e, tekrardan paylaşarak diye Nakamura böyle bir paylaşım yapmış. Yani bir yandan Jan Nepomniachtchi'ye de hani böyle saçma sapan bir şeye de tepkim gösteriyorsun e, diyor Hikaru Nakamura. Peki Jan Nepomniachtchi nasıl tweet attı? Hemen şimdi buna girelim. Jan Nepomniachtchi'nin tweetinde bu Vladimir Kramnik'in Chess nokta com e, arkadaşlar Chess nokta com hesabında yazan e, Nepomniachtchi'nin tweetinde şey diyor, şey diyor because he is the hero Gotham deserves. Gotham Chess YouTube kanalı var biliyorsunuz. Gotham Chess orada e, YouTube kanalında yayınlar e, yaptığı için böyle dramalar hoşuna gidiyor onun ve diyor ki Jan Nepomniachtchi işte Gotham'ın aradığı kahraman bu gibi esprili bir anladığım kadarıyla paylaşım yapıyor. But not the one it needs it right now. Buradan anladığım kadarıyla sanırım işte Hikaru için de ee, onun ihtiyacı yok aslında Hikaru'nun. Yani bu tabii ki suçlamalar Hikaru için iyi değil. İtibarına ister istemez bir şey var. Burada bir yani suçlama da tam demek istemiyorum. Çünkü Kramnik bir isim vermiyor ama verdiği ismi, yani datayı paylaştığı verilere göre diyor ki some small new piece of statistic diyor ki yani burada ben hemen Türkçesini okuyayım size arkadaşlar. Ee, tabii ki çeviriyorum kendim. Ee, yeni birkaç parça istatistik son dönemde fark ettim. Bir oyuncu kırk altı oyundan arka arkaya kırk altı oyundan kırk beş buçuk puan toplamış. üç dakikalık blitz oyunlarının ve iki bin dokuz yüz elli rakiplere karşı diyor birkaç farklı oyuncu. Ee, bu diyor üç bin altı yüz artı, yani üç bin altı yüzden yüksek bir performansa denk geliyor kırk altı arka arkaya oyunda. Eminim herkes bunu ilginç bulur diye bir tweet at, e, tweet değil de bloguna yazdı Vladimir Kramnik Chess nokta com hesabında.
Bundan sonra bunu Nepo paylaştı. İşte Gotham Chess'e malzeme çıktı falan bilmem ne diye. Sonrasında Nakamura da bunun arkasından e, tweet attı. Sen hani gerçekten e, beni hile yapmakla mı suçluyorsun diye. Peki gelelim benim görüşmeye. Sizce hemen size de tabii yorumlarda bunu lütfen belirtmeyi unutmayın. Hikaru Nakamura sizce hile yapıyor mu? <laughs> Bu e, biraz absürt bir soru. Hiç yani böyle bir soru soracağım aslında aklıma gelmezdi e, benim. Sizler de düşüncenizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu da bu arada beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, peki ben ne düşünüyorum? E, ben açıkçası arkadaşlar Hikaru e, Nakamura satranç dünyasında yıllardır var olan bir isim ve özellikle Blitz yani yıldırım satrancı hızlı oyunlardaki yetenekleriyle e, meşhur bir isim. Yani çok iyi o satranç oynuyor ve bana göre şu an dünya sıralamasında Magnus Carlsen'den sonraki en iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum satranç bilgisi olarak Hikaru Nakamura'nın. Sonrasında ise gerek açılışlara verdiği önemlerle birlikte gerek çalışkanlığıyla Fabiano Caruana olduğunu düşünüyorum. Ancak Magnus zaten diğer oyunculara göre ayrı bir seviyede ve sonrasında Hikaru'nun birazcık daha baskın olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bu yayın işleriyle uğraş, uğraşsa da yani diğer oyunculara göre profesyonel turnuvalarda çok yer almasa da sürekli satrancın içinde olduğu için e, çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve Magnus'tan sonra geliyor benim için şu anki güncel dünya sıralamasında. Zaten Caruana ile aralarında yedi sekiz elo falan var. Caruana önde. E, çok az bir elo. Sürekli değişiyor bunlar zaten. Peki benim görüşüm yani dediğim gibi yıllardır Hikaru Nakamura bu satranç camiasının içinde ve turnuvalarda sürekli oynayıp başarılı olmuş bir isim. O yüzden bana birazcık Hikaru Nakamura'ya hile yapıyor demek saçma geldi. Yani ben Hikaru Nakamura'nın hile yapacağını düşünmüyorum ve inanmıyorum. Yani yıllardır çünkü bu adam masa başı turnuvalarda kendini ispatlamış bir oyuncu. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duysun ee, bilmiyorum ki normal klasik masa başı turnuvalarda da e, çok iyi sonuçlar almış, iki bin dokuz yüz elo'yu görmüş bir isim Blitz'te. Bakın altını çiziyorum, Blitz'te, Yıldırım'da. O yüzden bu kadar iyi olması niye bu kadar şaşırtıcı geldi Kramnik'e e, anlamıyorum. Ben kırk altı maçta kırk beş buçuk puan alması gayet e, nasıl diyeyim? Norm, aslında gayet normal değil ama normal şartlarda yani birazcık absürt tabii ki kırk altı maçta kırk beş buçuk oynamanız için çok iyi bir doğruluk oranıyla oynamanız lazım. E, ancak yapılabilir mi? Oynadığı rakiplere bakmak lazım. Sonuçta Carlsen'le oynamıyor bu rakip. iki bin dokuz yüz rakiplere karşı oynamış ortalaması iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz elli ve bu adam üç bin iki yüz. Yani tabii ki kırk altı maçta kırk beş buçuk puan çok fazla bir fark ama sonuçta işte Caruana ile e, Magnus'la ya da başka bir Rapport'la falan oynamıyor e, diye düşünüyorum. O yüzden Kramnik'in suçlaması birazcık bana abartı geldi. Peki e, bunları söylediğimize göre ben birkaç tane de sizlerle birlikte Hikaru'nun maçını izlemek e, maçını incelemek istiyorum. Bilgisayar değerlendirmesini de açtım. Tamamen kendi e, görüşlerimi de sizlerle paylaşacağım bu maçları incelerken. İki tane maç inceleyeceğiz bugün. Birincisi Hikaru e, Yağız Kaan'la oynuyor. Bir diğeri yine Hikaru Yağız Kaan'la oynuyor. Yağız Kaan biliyorsunuz Türkiye'nin genç yeteneklerinden. G M olmasında çok az kaldı. üç tane G M normal alacak ama iki bin beş yüz elliye çok yani geçmek üzere şu an. Bu sebepten dolayı G M olmasına çok az kaldığını düşünüyorum. Yakın zamanda olacaktır. Evet, hemen şimdi Hikaru'nun maçlarına bakalım. Fransız açılışına dönüştü. Şu an at B yedi. Buralar e, teori. Fil D üç. Buralar dediğim gibi yine teori. H altı, fil D iki, B altı. Şimdi siyahlar filini buradan geliştirecek. At E beş, fil B beş, bir tane şah çekmiş roku bozmak için. Ve şimdi her ne kadar rok bozulsa hem file saldırıyor hem de G ikiye saldırıyor. Bu sebepten dolayı fil F bir zorunlu ve C beş siyahların merkezde çok güzel bir oyun oldu bir anda. At F üç dönüldü. At G dört ver fili. Vezir D iki, kale D sekiz. Yağız Kaan da buraya kadar çok doğru oynamış. Nakamura e, kötü pozisyonda kaldı. C dört, Vezir F beş ve bu ilginç detay arkadaşlar. Kramnik yani bu Nakamura normal böyle hani normal oyunlarda bu data kırk altı maçta hani Title Tuesday ödüllü turnuva falan da değil. Yani normal oynadığı oyunlarda neden adam hile yapma ihtiyacı duysun ki yani saçma bence, bilmiyorum. Hani yardım alacaksa, böyle bir şey yapacaksa gider <laughs> Carlsen'le oynadı Title Tuesday'de orada burada bir şeyde bir şekilde şey yapar ki her turnuvasında yayın açıyor vesaire. Ee, file E dört bu hamleyi Yağız Kaan bilgisayar çok beğenmiyor ama hala siyahların pozisyonu iyi. File F altı, kale H E bir, at E üç, kale E üç, beyazlar birazcık pozisyonu toparladı. Vezir D üç, piyon geri, beyazlar ancak e, siyahlar ikinci piyonu da aldı. Şu an hep birazcık daha kötü oldu. Çünkü at E altı gibi durumlar çalışmıyor. Şah C iki, fil D dört almış Yağız Kaan. Taşları değişmeye çalışıyor. Şah E yedi, vezir F üç, kale C sekiz oynandı. Vezir B yedi. Şah çekerseniz vezir C yedi kapatacak. Vezir A üç şah, şah E sekiz, vezir F üç geri, vezir E beş döndü Yağız veziri, vezir B yedi, vezir D dört, vezir C sekiz, şah E yedi ve vezir D yediden sonra artık iki piyon öndeyiz. Vezir G üç, G beş, şah C üç, F altı, vezir D bir, şah çekilmiş, F ikiyi yedik. A yediyi alacak mı diye bakıyorum. B iki boşta. Şah evet yavaş yavaş giriyor artık tamamen kazanç pozisyondayız. Vezir C beş, G dört, G üç, vezir H yedi, artık şahla giriyoruz yavaş yavaş. Vezir F beş, evet sürdük, iyice ilerletiyor Yağız Kaan. Vezir D üç gelmiş burada. Hikaru on beş saniyesi varken süreler az. Yani bu maçta gördüğünüz gibi E, hilelik hiçbir durum yok ve vezir A C yediden sonra mat olmuş. Bir diğer maça bakalım. Hikaru Nakamura ile yine Yağız Kaan oynuyor. C beş oynamış. C dört, C dört, at D dört, E beş, at F üç, at C altı. Yani bilgisayar değerlendirmesiyle de bakıyorum. Mesela burada ee, okey D beş en iyi hamleymiş. Vezir D beş, at D beş, fil G iki, at B dört en iyi hamle, at A üç, E dört en iyi hamlelerden bir tanesi yine. At F D iki, F beş, at B üç, fil E altı, fil E üç, bakalım, evet B altı bilgisayarın en iyi hamlesi değil ama gayet mantıklı insan açısından. At C beş, fil C beş fikirlerini kesiyor. B altı, kısa rok, at A iki, bilgisayarın yine en iyi hamlelerinden bir tanesi sanırım. At D dört, kale D sekiz en iyi hamle, at B beş, kale D yedi en iyi hamlelerden bir tanesi, file beş, şah F yedi, G dört, F çarpı G dört en iyi hamle, A beş sürmüş, A beş en iyi hamle değil, üçüncü hamle, kale F D bir, at B dört, at D altı, fil D altı. Evet, bu maçta bayağı bir doğru oynamış Hikaru. Fil B dört, A B dört, kale A yedi, şah F altı. Ama yani dürüst olmak gerekirse F beş E dört fikri çok insancıl bir fikir. Bu pozisyonda yani çok öyle aman aman bir e, şey yapacak bir şey yok, şaşırtacak bir şey yok ve genel olarak maça baktığımızda da çok böyle ekstrem bir şey yapmadı Hikaru. Kaleyle piyonu koruyor basit bir şekilde çünkü A altı ya da A beş oynarsak at C yedi, at E altı, fil B altılar var. Aynı zamanda at C yedi tehdidini de kesti kale D yediden sonra. Buralar gayet doğal. F dört çok doğal buralar. Doğal. Kale D sekiz çok doğal mesela. Yani A B dört, şah F altı doğal. Kale D dört, D altı, B üç. Şah G iki niye almamış bunu? Herhalde alırsa yine inecek aşağı. Ha, alırsa o şey var. Kale D altı var. Okey. Alırsa açmazı giriyor. Kale D iki alırsanız yine kale D altı var. Aldık B iki, B altıyı aldık. Kale D iki ver diyor. Kale D altıyı fil A dört. B iki artık fil A ikiden sonra muhtemelen e, oyun kayıp olacak. Açmazdan çıktık. Fil A iki tehdit. Evet, E dört, fil A iki, E beş. Yani burada da baktığımızda çok böyle normal bir oyun görüyorum ben. Öyle e, hilelik bir durum olduğunu düşünmüyorum ki adam casual oyunlarda niye hile yapsın? Normal oyunlarda niye hile yapsın? Artı bu kadar takipçisi var, bu kadar şeyi var. E, hile yapıp bir anda tüm itibarını kaybetme riskini niye alsın adam? Çok mantıksız geliyor bana Kramnik'in e, şeyleri.
Açıklamaları. Ve yıllardır hani e, Nakamura satranç camiasında kendini ispatlamış bir isim. Şimdi mesela Hans Niemann şeyine bakınca, durumuna bakınca Hans Niemann e, bir anda fırladı. Hani bir anda iki bin dört yüz iki bin beş yüzlerden bir anda iki bin yedi yüzlere çıktı. Yani ani bir patlama yaptı. Bir anda satrancı demek ki çok iyi öğrendi Hans Niemann. Böyle bir şey oldu ama Hikaru'da böyle bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi Hikaru yıllardır yüksek seviyede satranç oynuyor ve işte Dünya Blitz'te, Rapid'de bunu hızlı tempolara da yansıtmış durumda. Mesela Hans Niemann bildiğim kadarıyla Rapid'de yüzüncü falan oldu dünya şampiyonasında. Yani dediğim gibi bana açıkçası Kramnik'in bu e, açıklamaları ve artık Hikaru'yu kastedip Hikaru'yu hile yapmakla suçluyor mu bilmiyorum. E, suçluyorsa bana çok saçma geldi. Dediğim gibi benim görüşüm bu şekilde. Ben açıkçası Hikaru'nun hile yaptığını düşünmüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.